Ben Rahile Eren, Yalova Milli Eğitim Müdürlüğü'nden emekli oldum. Tabii emekli olmadan önce de bisiklet kullanmaya başladım. Herkese tavsiyem şu, kadın olsun erkek olsun hiç fark etmiyor. İş yerine dahi bisikletle gidilebilir. Ben çalıştığım süre içinde evde, iş yerine hep bisikletle gidiş geliş yaptım. Tabii ki ben Ütopya'ya pedallayan kadın adı altında 81 ilde bisiklet pedallamak istiyorum. Buradaki amacım da hem egzozsuz yaşam, çevre bilinci, artı insanları bisiklet kullanımına teşvik etmek. Özellikle kadınlarımız hiçbir şekilde bu konuda, yani var tamam da ama az denecek seviyede. 81 ile gidip de bu şekilde gerekirse basın açıklaması ya da nasıl bir destek bulurum, bir kitleye hitap etmek istiyorum. Orada bisiklet yollarına dikkat çekmek istiyorum. Yapılabilir bir şey varsa bu konuda belediyeyle veya farklı kurumlarla, karayollarıyla görüşüp de bu bisiklet kullanımı işini güvenli bir şekilde yaygınlaştırmak istiyorum. Zaman zaman Yalova'nın bütün köylerini hemen hemen bisikletle turladım. Böyle bir faaliyeti evet, yaşadığım il Yalova ve Yalova'da bu konuda duyarlı, gerçekten çok güzel bisiklet yollarımız var. Temennim artması tabii, daha güvenli bir hale getirilmesi. Bu şekilde bir etkinlik başlatmak istiyorum. Tabii bu işin kışı var, yazı var. Hani desem ki şu süre içinde gerçekleştiririm. Bu çok doğru bir tabir olmaz. Zamana yayarak ama hedefim 81 il. Zamandır dediğim gibi iş yerime de hep bisikletle gidiş geliş yaptım ve bisiklet benim için hem seyahat aracı hem keyif hem de gerçekten ulaşım aracı. Alışverişim, çarşıyım, pazarım ki Batı ülkelerinde bu çok yaygın. Yani ben şöyle söyleyeyim, orada da bisiklet sürdüm, Hollanda'da, Almanya'da falan. Oradaki insanlar araçlarıyla markete gitmiyor. Çok dikkatimi çeken konu buydu. Herkes bisikleti yanaştırıyor marketlerin önüne, heybelerini dolduruyorlar ki en böyle şeyinden bile burada 80'li 90'lı yaşlar bile vardı. Ve bisiklet yolları çok düzenli orada. Bizim buradaki araç trafiği gibi bisiklet yollarının trafiği, düzeni var. Kimse kimsenin yoluna müdahale etmiyor. Yani buraları da görünce ki Yalova buna duyarlı. Neden dedim Türkiye geneli olmasın ki umarım <laughs> yani ümidim o ki bunu başarırım diye düşünüyorum. Yalova'dan sonra bir sanırım Bursa, İstanbul, önce civar iller. Hani dediğim gibi mevsim koşullarına göre bir doğuyu da düşünüyorum. Yani Şırnak, Hakkari, 81 il işte tamamını düşünüyorum. İlk planlamayı civar illerden başlamak istiyorum.